Tolgahan, tekrar hoş geldin. <laughs> Sesim geliyor mu?
<laughs> Hoş bulduk. Valla bir yerde koptuk ama nerede koptuk?
Evet.
Ben çok emin değilim. Sen en son ne duydun benden?
Biz en son şey dinliyorduk senden. Bol bol ODTÜ'nün içerisinde vakit geçirdiğini, bir sürü arkadaşın olduğunu, bu sayede bir ODTÜ çevresi oluşturduğunu dinliyorduk. Ben oradan sonra koptum.
Evet, şimdi oradan devam edeyim. Tabii arkadaşların bölümleriyle ilgili onlarla konuşuyorduk. Onların nasıl okuduğunu, nasıl sınavlara girdiğini falan görüyordum, dinliyordum. Kendimle kıyaslıyordum. Fizik okumak güzeldi. Ben fiziği severek girdim fiziğe ama bir taraftan da zorlanmaya başlamıştım. Kalkülüs, ondan sonra diğer dersler falan yavaş yavaş ağırlaşmaya başlamıştı. O sırada benim liseden arkadaşım Bahar var.
Hı hı.
Bahar'ın da işte bölümüne gidiyorduk onunla. O endüstri ürünleri tasarımını, o da biyolojiyi, Hacettepe biyolojiyi bırakıp ODTÜ endüstri ürünleri tasarımını kazanmıştı.
<laughs>
Genel yetenek sınavıyla alınıyordu bizim zamanımızda.
Aa, o dönem. Hı hı.
Ondan sonra ben bir baktım, ya benim hobi olarak yaptığım şeyleri onlar ders olarak görüyorlar.
Çok iyi.
Bu beni o zamanlar şok etmişti. Yani ben hani biraz evvel bahsediyordum ya, ödül olarak bir şeyler yapmaktan, çizim yapmaktan, ondan sonra fotoğrafla ilgilenmekten bahsediyorum. Onların dersleri bunlardı. Çizim, işte bunun gibi tasarım dersleri, fotoğraf dersleri, bunların dersler bunlardan oluşuyordu. Dedim ki ben yanlış yerdeyim. Yani ODTÜ fiziği kazandım. Tamam, ODTÜ doğru bir yer ama ben yanlış yerdeyim. Mimarlık Fakültesi de burada. ODTÜ'nün Mimarlık Fakültesi'nin genel binası falan çok güzeldir. Mutlaka öğrenciler bir gitsinler, gezsinler. Hani ben buradan tasarım ve mimarlık, şehir bölge planlamaya selam çakıyorum onların hepsine.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir plan. <laughs>
Ve ben şimdi 2 sene hazırlık, 1 sene fizik okurken 3 sene kaybetmiş bir insan olarak yeni bir bölüm seçebilir miyim diye kendime sordum. Yani 3 sene kayıp arkasından 1.
Hı hı.
sınıftan tekrar başlanır mı? Tabii ben tekrar hazırlık okumayacaktım. Orada bir deneme şeye girip sınava giriliyor. Ve ondan sonra hemen araştırmayı başladım. ODTÜ'nün bir şeyi var, kataloğu var. Katalogda saydırabileceğim dersleri, endüstri ürünleri tasarımı 1. sınıftan 4. sınıfa kadar hangi dersleri okuyor? Benim fizikte okuduğum ve daha sonra okuduğum derslerden hangilerini saydırabiliyorum? Bayağı bir araştırma yaptım.
Hı hı.
Çok iyi çalıştım yani bu konuya. Bütün ODTÜ'nün öğrenci işlerine hakim oldum burada.
<laughs>
Bu benim tabii işime yaradı. Genel yetenek sınavı için sınava tekrar girmem gerektiğini öğrendim.
Tekrar o zamanlar ÖSS sınavına girmem gerektiğini başvurusunu hemen yaptım.
Aa.
Tam da o sıralarda başvuru vardı, kaçırmadım onu.
Hı hı.
Filan, yani kendime bir plan program çizdim ve önümdeki 8-9 ayı nasıl geçirmem gerektiğini, deneme sınavı, oradaki genel yetenek sınavına neler çalışılması gerektiğini filan hepsini planladım.
Hı hı.
Yani burada planlama, programlama ve hedef belirleme çok önemli olduğunu tekrar altını çizmek istiyorum. Bir de burada şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ben evet 3 senemi kaybettim. Şu anda geriye dönüp o yıllara baktığımda hiç de kayıpmış gibi gelmiyor. Orada okuduğum bir sene fiziğin de ODTÜ Endüstri Ürünleri tasarımında çok faydasını gördüm ileride.
Mutlaka.
2 sene okuduğum hazırlığın da çok faydasını gördüm. Yani bazı şeyler kayıp olmuyor. Buradaki çalıştığınız bilgiler iyi öğrenirseniz, ezberlemeden öğrenirseniz, neden, niçiniyle öğrenirseniz, problem çözme hep şu anda eğitim dünyasında konuşulan kavramlar. Yani bir konuyu, bir probleme nasıl yaklaştığınız, o problemi nasıl ele aldığınız, bu bir YKS sorusu, TYT, AYT sorusu da olabilir. Hayattaki başka bir probleminiz de olabilir. Bunları nasıl ele aldığınız çok önemli. Ve ona nasıl hazırlık yaptığınız, nasıl bir strateji geliştirdikleri çok önemli.
Evet.
Bunların hepsinin sonucunda ben 3 senemi kaybettim. Sonra birinci sınıftan endüstri ürünleri tasarımı birinci sınıfı kazandım. Dereceyle de kazandım.
Hı hı.
Dereceyle de mezun oldum. Birinci olarak hatta mezun olduğumu söyleyeyim.
Oo. <laughs> Tebrik ederim.
O kadar tabii severek okuyunca, o kadar severek okuyunca bazı şeyler kendiliğinden oluyor.
Evet.
Yani çok severek yaptığınız bir işte hemen başarılı oluyorsunuz. Çünkü o size bir yük olarak gelmiyor.
Hı hı.
Oradaki dersler, hocaların oradaki söyledikleri hiçbir tanesi size dokunmuyor. O öğrendiğinizden keyif alıyorsunuz ki öğrendiğinizden keyif aldığınız zaman ve bir şeye merak saldığınız zaman zamanın nasıl geçtiğini ve neyle ilgili çalıştığınızı hiç anlamıyorsunuz.
Hı hı.
Bu o yüzden sevdiğiniz bir bölümde okumak ve o sevdiğiniz bir işi yapmak çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
İnsanlar o sevdikleri şeye ulaşıncaya kadar sınava girebilirler bence. Bu 3 sene olabilir, 4 sene olabilir ama sevdiklerine ulaşıncaya kadar düzgün hedeflerle hareket etmeleri çok önemli. O yüzden bir senede beceremedim demesinler.
Hı hı.
Raunt'la ilerlesinler. Raunt onlara yardımcı olacaktır. Bir de motivasyonları çok önemli. Orada tabii Raunt burada bir araç. Her şeyi yapan esasında öğrencinin kendisi. Doğru bir araçla ilerledikleri sürece her şeyi kendileri yapıyorlar.
Kesinlikle.
O yüzden çalışın diyorum arkadaşlar ya, çalışın. Bir sene sıkacaksınız dişinizi, düzgün çalışacaksınız.
Evet.
Yani bu sene olur olmaz hiç önemli değil ama becereceğinize de inanıyorum. Salmak da yok şimdi şu son 36 günde. Sıkıyorsunuz, hedeflerinizi düzgün koyuyorsunuz ve bence becereceksiniz bu işi. Yani yapacaksınız. Ben inanıyorum.
Evet, Raunt ekibi olarak arkalarındayız biz. Sonuna kadar, kazanana kadar onlarla olacağız.
Evet.
<laughs> Harika bir motivasyondu. Öncelikle teşekkür <laughs> ediyoruz bunun için ben.
<laughs>
Kalpler de yağdı oradan zaten. Peki Tolgahan, yayınımızın sonuna doğru yaklaşırken, süremizin sonuna gelirken adaylarımızın sınav öncesi son olarak söylemek istediğin, aslında çok güzel şeyler söyledin ama hani şöyle son bir toparlamak ister misin birkaç cümleyle?
Şöyle bir notlarıma bakayım neler söylemiştik.
Evet.
Ben tabii not da tuttum. Kritik bir şey. İnsanlara yarım saatte kalan 36 günde bir şeyler söylemeye çalışıyoruz burada.
Hı hı. Harika.
Tecrübe önemli. Burada işte strateji önemli. İnsanlar nereyi kazanacaklarını ve nereyi okuyacaklarını bence çok önem versinler.
Hı hı.
Tercih zamanı geldiği zaman da hep şöyle şeyler konuşulur işte. Bana çok geliyor bu soru. Yüksek puanlıyı yukarı mı yazayım? Kendi istediğim bölüm ama onun altında. Tabii ki kendi istediğin bölümü en üstte yazacaksın. İsterse en düşük 10-16 tane tercihin var diyelim. 16 tane tercih yapacaksın. Senin isteğin en düşük puanı tercihin. Onu birinci sıraya yazacaksın ve onu kazanacaksın. Başkası yok. Eğer orayı gerçekten istiyorsan. İşte atıyorum bir tarafta elektronik mühendisliği var bir mühendislikte.
Evet.
Öteki tarafta daha düşük bir bölüm var. ODTÜ'nün diyelim ikisi de. Sen eğer o düşük bölümü daha çok okumak istiyorsan o senin birinci tercihin.
Hı hı.
Tercihlerinizi düzgün yapsınlar, hedeflerini arkadaşlarım lütfen doğru koysunlar. Ondan sonra da kalan 36 günde böyle günlük planlarla, günlük hatta saatlik hedeflerle, ben bu saatte kalkacağım, bu saatte şunları bitireceğim diye hedef koya koya, akşamından ertesi günün hedeflerini hazırlayarak, planlı programlı, tabii kendilerine de zaman ayırarak, öyle dediğim gibi uyku önemli, beslenme çok önemli, motivasyon için kendilerini ödüllendirmek de önemli.
Hı.
Öyle zaten bakın hep oturuyoruz, ben de hepimiz pandemiden dolayı evdeyiz, evden çalışıyoruz.
Maalesef.
Bir kalkıp yürümek, ufak hareket etmek, evin içinde spor yapmak önemli. Bunlar sağlık için, başarılı olmak için gereken şeyler.
Evet.
O yüzden uyku, beslenme ve hareketi unutmayalım bu 36 günde. Son haftada çalışmaya çok anlamı yok.
Hı hı.
Son haftada dinlenerek geçebilir. Yani orada da kendinizi ödüllendirin. İnsan hani bir kere giriyormuş gibi geliyor başta sınava. Esasında bir kere girmek gibi bir şeyiniz de yok. Evet, bir kere de yaparsanız süpersiniz. Bunu becerebiliyorsanız, bir senede kazanabiliyorsanız istediğiniz bölümü süpersiniz. Ama bir senede olmuyorsa da siz kötü değilsiniz. Bir 10 sene sonra, 15 sene sonra bu senelerinize baktığınızda iyi ki mezuna kalmışım bile diye olabilirsiniz. Tabii ama bir senede bitiriyor biliyorsanız, eğer bu hedefinizi ilk seneden vurabiliyorsanız o zaman size aferin.
Hı.
O zaman çok şey kazanıyorsunuz. Senelerinizi benim gibi kaybetmiyorsunuz ama ben dönüp baktığım zaman da o 3 seneyi kayıp olarak görmüyorum.
Hı hı.
Bunca sene geçtikten sonra bunu da unutmayın. İnsan hayatında 3 senenin bence hiçbir önemi yok. İnsan önemli olan o 3 seneyi nasıl geçirdiği. Ben iyi geçirdiğimi düşünüyorum. Arkadaşlarım da konulara çalışarak, buradaki çalıştıkları konular matematik olsun, Türkçe olsun, sosyal olsun, seçecekleri bölümde onların işine yarayacak. Buradaki yani ezberlemiyorlarsa eğer, gerçekten anlamlı olarak öğreniyorlarsa ileride bu bilgileri kullanacaklarına emin olsunlar. Ben onlara başarılar diliyorum.
Evet.
Girsinler, alsınlar sınavı, çıksınlar. Ve şunu da unutmasınlar.
<laughs>
Bu ara hep pandemi falan konuşuluyor. Şunu da söylemek istiyorum. Bu bir sıralama sınavı.
Hı hı.
Yani puan sınavı ama esasında sıralama yapıyorsunuz. Tüm Türkiye'yi bir sıralamaya koyuyorlar. 2.6 milyon öğrenci giriyor bu sınava.
Evet.
Herkes bir puan alıyor ama burada insanlar sıralanıyorlar ve bir üst sıralamada yer alıp seçtiğiniz bölümde diğer arkadaşlarınızın üstüne çıkmaya çalışıyorsunuz. O yüzden ve herkes aynı durumda şu anda. Herkes maske takarak o sınavın önüne kadar gelecek ve o sıraya maske takarak oturacak. İnşallah o sınavda da maskeleri çıkartacaksınız. Kendi alıştığınız şekilde sınava gireceksiniz. Ama herkes aynı durumda girecek. Yani sizden farklı durumda değiller. Bu 36 gün içinde kendinizi motive edip bu sınavı kazanabilirsiniz.
Evet. Çok güzel.
Bunu unutmasınlar. Hiç kendilerini de şey yapmasınlar. Bu sene işte bizde bu şey pandemiden dolayı zor bir sene oldu ama herkes için zor bir sene oldu. Eğer sen bu 36 günde motivasyonunu yüksek tutarsan diğerlerinden farklı olacaksın. Hiç de öyle kaygılanma, hiç de kendini öyle bu sene ben kazanamam falan deme. Kazanabilirsin. Önemli olan inanmak bence bu.
Evet, harika bir motivasyon oldu Tolgahan. Ağzına sağlık gerçekten. <laughs> Ben bile motive oldum şu an burada.
<laughs>
<laughs> Başvuru bitmediyse hatta ben de başvurup sınava girebilirim gerçekten. Çok iyiydi.
Süper.
Gaza geldim. <laughs> Tamam. Peki çok teşekkür ediyoruz Tolgahan. Bütün bu söylediğin her şeyden dolayı gerçekten.
Rica ederim.
Bizler de tıpkı senin dediğin gibi Raunt ekibi olarak çok şanslı insanlarız. Çünkü işimizi çok severek yapıyoruz hepimiz ve sizleri de çok seviyoruz.
Evet.
Rauntluları, takipçilerimizi hepsini çok seviyoruz. Ben yayını o zaman artık sonlandırayım. Aramızda olduğun için çok teşekkür ederiz. Raunt.com sosyal medya <laughs> Raunt.com sosyal medya hesaplarımız üzerinden duyuruların devamını takip etmeyi unutmuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz Tolgahan. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Görüşürüz.